Adana'nın Seyhan ilçesinde meydana gelen olayda 23 yaşındaki Hakim Aba, boşanma aşamasındaki eşi 19 yaşındaki Şükran Aba ile konuşmak için kayınpederi Turgut Erat'ın evinin önüne geldi. Burada Hakim Aba ile eşi Şükran Aba arasında tartışma çıktı. Bu sırada yanındaki tabancayı çıkaran Hakim Aba, peş peşe eşine ateş etti. Sesleri duyup sokağa çıkan kayınbiraderi Muhammet, kayınvalidesi Leyla ve kayınpederi Turgut Erat'ı da vuran Aba, 3 aylık bebeğini alıp kaçtı. Çevredekilerin ihbarıyla adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrolde 4 kişinin yaşamını yitirdiği belirlendi. Ölen 4 kişinin cenazesi, yapılan otopsi işlemlerinin ardından memleketleri Mardin'e götürülerek toprağa verildi. O arada cinayet şüphelisi Hakim Aba'nın elinde silahla kaçtığı anlar, bölgedeki bir kişi tarafından cep telefonuyla görüntülendi. Vatandaşların "Yapma" diye bağırdığı ve ardından silah sesinin geldiği görüntüde, Aba'nın elinde silahla kaçtığı anlar yer aldı. Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Hakim Aba ve kaçmasına yardım eden babası Şerif Aba'yı yakalamak için özel ekip oluşturdu. Özel ekip, yaptığı araştırmayla şüpheli Aba ve babasının Hatay'ın Erzin ilçesindeki bir adreste saklandıklarını tespit etti. Adrese yapılan operasyonla baba ve oğlu yakalandı. Babayla cinayet şüphelisi oğlu, sorgulanmak üzere Adana İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Hakim Aba'nın olaydan sonra yanına aldığı bebeği diyor, sevgi evlerine teslim edildi.